Gaza bas, tamam mı?
Değerli misafirlerimiz, bugün birbirimize ve bariyerlere çarpmadan temiz bir yarış olsun istiyoruz. Direksiyonun kontrolünü her zaman iki elle yapın.
Anne, benden dört parmak.
Eğlenceye artık hazır olun.
Evet.
Bayrak kalkmak üzere.
Bekle.
Three, two, one, go!
Bas bakalım gaza. Evet, işte bu. Çevir direksiyonunu da.
Bas gaza!
Alperen dinliyorum.
Ben de
Kanal 2 lütfen.
Gaza bas oğlum. Can, gaza bas. Can, gaza bas, gaza. Direksiyonu çevir azıcık.
Ederdim.
Çevir direksiyonu. Çevir, çevir. Çevir. Bana doğru çevir. Ha? Çevir. Şimdi gaza bas. İşte oldu. Çevir biraz anneciğim direksiyonu. Yavaş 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 çevir. Allah'ım. Şoförlük sıfır. Anneciğim. Heh. Yavaş yavaş çevir, tamam mı? Yavaş yavaş. Can. Çevir anneciğim direksiyonu. Çevir şimdi direksiyonu. Ha? Gaza bas. Gaza da bas anneciğim. Oğlum.
Tebrikler. Bu yarışı herkes kazandı.
Evet, neyse ki yarışı kazandın, gel. Gel anneciğim. Can. Can, bitti, gel. Yarışı kazandın. Gel aşkım. Yarışı kazandın, çak. Çak, bir dondurma kazandın, çak. Aferin benim küçük sürücüme.